Türkiye'nin nüfus anlamında en büyük ilçe belediyeleri arasında beşinci sırada yer alan Şehitkamil Belediye Başkanı Umut Yılmaz, düzenlediği basın toplantısında Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa ettiğini açıkladı. Umut Yılmaz'la birlikte C H P'li beş meclis üyesi de partisinden istifa etti.
Babam Ahmet Yılmaz, Şehitkamil Belediyesi'nin ilk belediye başkanı. Bugün olsaydı acaba ne yapardı? O doğru, dürüst, şeffaf bir şekilde bu yönetim, bu ilkelerle bu belediye yönetmişti. Babam da bugün olsa benim yaptığımın aynısını yapardı. Yol yürüdüğüm meclis arkadaşlarımın hukukunu kendi hukukumun önünde tutacağımı da bu vesileyle açık yüreklilikle belirtmek isterim. Ve unutulmamalıdır. Gücünü makamdan değil, halktan alan herkesin yolu daima açıktır. Bu vesileyle dün meclis üyesi arkadaşlarımla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa ettiğimizi kamuoyuna saygılarımla duyururum.
Umut Yılmaz, otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte yapılan yerel seçimlerde aldığı yüzde otuz dokuz oy oranıyla C H P'den Şehitkamil Belediye Başkanı seçilmişti.